Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 30 Temmuz 2023 Pazar gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen video içeriğimize siz değerli takipçilerimize başlayıp detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgemiz tamamıyla güneşli, herhangi bir yağış ihtimali yok. Marmara bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda 35 derece. Ege bölgemizde tamamıyla güneşli. Ege bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda 40 derece. Akdeniz bölgemizde tamamıyla güneş etkisi altında. Akdeniz bölgemizde iki yerimiz parçalı bulutlu, diğer illerimiz güneşli. En yüksek sıcaklığımız 38 derece. İç Anadolu bölgemizde tamamıyla güneşli, herhangi bir yağış ihtimali yok. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 33 derece. Karadeniz bölgesinde Batı Karadeniz güneşli, Orta ve Doğu Karadeniz'in sahil şeridi yağmurlu, iç kesimleri parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığına baktığımızda Karadeniz için bu derecenin 30 derece civarlarında olduğunu görüyoruz. Doğu Anadolu bölgemizde Kars ve Ardahan illerimiz sağanak yağışlı, diğer illerimiz güneşli ve yer yer parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 38 derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli ve sıcak, herhangi bir yağış ihtimali bulunmuyor. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı da baktığımızda tam 42 derece 43 derece civarında olduğunu görüyoruz. Sadece Orta Karadeniz ve Doğu Karadeniz'de yağış ihtimali var. Tabii Doğu Anadolu'da da iki ilimiz, onun dışında tüm Türkiye genelinin güneşli olduğunu ve sıcaklıklarında normal seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz. Bu videomuzda 30 Temmuz 2023 Pazar gününün güncel hava durum bilgisine baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.